İtalya'da devlet içinde devlet, evet. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Mussolini ile Kardinal Gaspar arasında imzalanan anlaşma sonrasında kuruluyor bakın. Devlet olarak Vatikan zaten var. Batı Kilisesi Roma yıkıldığından, hatta Roma zaman Roma Hristiyanlığı kabul ettiğinden beri var bir kere. Adı Vatikan değil, Batı Kilisesi. Doğu <clears throat> yani İstanbul'da Bizans adıyla bildiğimiz Doğu Roma kurulduğunda adı Batı Kilisesi oluyor. Vatikan adını bin üç yüzlü yıllarda alıyor. Bunu da burada söylemiş olalım. Vatikan Devleti alanı iki bin yıldan daha fazla bir süredir Hristiyanlarca çok makbul. En önemli Hristiyanlık alanlarından birisi. Mutlak monarşiyle yönetiliyor. Kendi pasaportu var, bürokratları var ve devlet yani. Siyasi bir devlet her şeyden önce. Ee, operasyonel ve siyasi bir yapıya sahip. Ee, resmi ve hakim dili bugün hala Latince. Niye hala diyorum? Çünkü Latince evet ölü bir dil ama e, genelde kabul edilen bir dil. E, yani e, yoğunlukla kullanılan bir dil. Örneğin işte Roma'nın göbeğinde İtalya'nın içinde bir devlet. İtalyanca malum onların resmi dili. Ama işte İtalyanca'nın çeşitli lehçeleri var. Buna karşın inatla Latince. Niye? Bu Latince üstünlüğü ayrıca bir ritüel. Roma'nın temsilcisi. Geçmişimiz Roma diyorlar. Nasıl ki Antik Yunan e, Yunanca konuşur, Antik Roma'da Latince konuşur. Bu yüzden Latin halkları denir zaten. Antik Roma İmparatorluğu'na bağlılığını simgeler böylelikle. Yani geçmişimiz Roma'dır der. Ha bu dil tekelini kim kırdı? İlk Dante kırdı. Floransa lehçesiyle eserler yazdı bakın. O da e, teokratik bir, evet mutlak monarşi ama dini anlamdaki teokratik bir devlete ilk karşı duruştur e, Dante'nin bu yaptığı. Hazreti İsa, Petrus ve daha birçok havariyle Aziz ve Azize'yi Roma öldürdü bakın. Bu kadar Roma'nın temsilcisi. Bugün Roma idealini yaşatır papalar aslında. Ama buna rağmen e, Roma öldürdü. İsa'yı Roma öldürdü. Petrus'u, bütün havarileri hemen hemen. Yani eceliyle ölen havari yok gibi neredeyse. Ee, işte bütün aziz ve azizeler. Buna karşın Yahudi olmalarına rağmen, yani bütün bu öldürülenler aslen Yahudi olarak doğmuş insanlar. İsa zamanında doğan ilk Hristiyanlar. Yahudi olmalarına rağmen nihayetinde hepsi Romalıydı. Niye? Çünkü milattan sonra bir Akdeniz çanağında tamamen Roma İmparatorluğu hakim. Ee, en sonunda o Roma dördüncü yüzyılda Hristiyanlığı kabul ediyor Konstantin ile birlikte, Büyük Konstantin'le ve tüm hıncının paganlardan çıkarıyor. Hem de vahşice çıkarıyor.